Herkese merhaba. Şu anda otobüs durağına doğru gidiyoruz. Victoria's Secret'a gideceğiz. Şu anda otobüs durağında bekliyoruz. Hava çok sıcak. Umarım Victoria's Secret soğuk olur çünkü gerçekten çok terledim. Şimdi de otobüsümüz geliyor. Evet, geldik. Wow! Forever 21'a geldik.
Yine.
Yine. <laughs> Buradaki tişörtler çok güzelmiş mesela.
Bu Binghamton şubesi.
<laughs> Aynen. Ben şunlara bayıldım. Güzel değil mi ama? Bakın neler buldum. İkisi de notalı. Çok güzel. Çok beğendim. Bu fırça seti. Bu da aynı. Şöyle bakın hatta güzel. Açamıyorum. Çok güzel. Burlington'a geldik. Burlington'ın kozmetik bölümündeyim. Buradaki çoğu şey normal fiyata göre daha uygun. Mesela burada Drama isimli bir palet. 4 dolar. Böyle içinde bayağı güzel renkler de var. Burada yine oje setleri de çok uygun. Mesela bu 6 dolar. <laughs> Sonra bu lip balm seti içinde 10 tane var ve 4 dolar. Bence çok iyi böyle. Ayrıca şu ruj şeyleri de 4 dolar aynı şekilde. Burada da yine bir sürü <laughs> ürünleri var. Renkli çok güzel kupalar var. Özellikle ben şunu çok beğendim. Şu C olanı. Götürmek isterdim fakat uçakta kırılabilir. O yüzden riske atmak istemiyorum.
Derererennet, derererennet.
Ve beklenen ana geldik. Victoria's Secret. Geldik. Burada bir sürü ürün var. Güzeller ya. Güzeller. Burada da 5 dolar lip glosslar var. Çok güzelmiş.
So you kept the 32 double D thing, right? And what else? This smells so good. It smells so close.
Burası çok güzel.
Bunlar da yine çok güzel. Pink'in ürünleri. Victoria's Secret alışverişimizi tamamladık. 4 tane falan ürün aldım. Ayrıca zaten alışveriş videosu çekeceğim. Şimdi geziyoruz. Clarins'e geldik. Burada da 1 dolarlık bir bölüm var. Burada kuru şampuan var, işte ojeler var, iPhone kapları var. Bunların hepsi 1 dolar. <laughs> Çok tatlı değil mi? Çok şirin. Yine bu tarafa da bakalım. Çantalar falan var. Take me to church. Şu anda markete gidiyoruz. Marketten ıvır zıvır alacağız. Çakmak alacağız. Aygazımızı çalıştırmak için.
Sonunda Ceylin noodle dışında bir şey yiyebilecek.
Aynen, hep noodle yedim, artık yeter dedim. Kusacaktım. Neyse işte markete gidiyoruz. Ben de bu ikinci vlogu sonlandırmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Üçüncü vlog daha çok ağırlıklı manzara ağırlıklı <laughs> olacak. Bayağı Central Park'ı, New York'u falan göstereceğim sizlere. Umarım beğenmişsinizdir tekrardan. Hoşçakalın.